Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber apartmandan ses geliyor, çok özür dilerim. Arkadaşlar ders çalışma videosu çekeceğiz. Arkadaşlar demiştim bir günde iki video gelecek diye. Arkadaşlar ben hayat bilgi ödevimi bitirdim. Şimdi matematik yapacağız. Neymiş? İki doğal sayının farkını tahmin etmeymiş. Çok özür dilerim sesten dolayı. Arkadaşlar şimdi tahmini sonuç, işlem sonucu, işlem sonucu ile tahmini sonucu arasındaki fark. Bunları toplayacağız, çıkaracağız. Çok işimiz var. Arkadaşlar bakalım. Galiba hepsini çıkarma yapacağız. Arkadaşlar 87'den 44 çıkacağız. Önce 87'den 44 çıkacak. Tamam. Arkadaşlar 7'den 4 çıktı. Hemen elimizi 7 yapıyoruz. Buradan 2. Buradan 2 çıkarıyoruz. 3 kalıyor. Önce büyüklerden başladım. 8'den 4 çıktı. 4. Çünkü 8 8 daha 4 ediyor. Buradan biliyorum. Cevap 43'müş. 40, 43, 44. Arada sadece bir fark var arkadaşlar buna. Hadi neyse. 87 en yakın onlu 90. Çok büyük. 44'ün en yakın onluğu da 40. Arkadaşlar şimdi hemen bunu çıkarıyoruz. 9'dan 4 çıktı. 5 kaldı. Bir yandan 50 yaptım. Yanına da hemen bir 0 ekleyelim. 50. 50'den de 43 çıkaracağım. Arkadaşlar ben çıkarıyorum yalnız. Diğeri zor. 0'dan 3 çıkmaz falan arkadaşlar, hiç onu uğraşmıyorum. 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50 7'ymiş. Zaten burada 3 kaldığı için. 7. Şimdi arkadaşlar toplama ve çıkarma arasındaki ilişkiyi yapıyoruz. Çıkarma işleminde eksilen sayıyı bulmak için çıkan sayıyla fark toplanır. Çıkarma işleminde çıkan sayıyı bulmak için eksilen sayıdan fark çıkarılırmış.
Örnek diyor. Anladım arkadaşlar. Ben örneği hızlıca geçtim. Aşağıdaki çıkarma işlemi verilmeyen eksilenmiş. Ha. Çıkan sayı ile farkı toplayacakmışım. Yani mesela iki tane sayı kalıyor. O ikisini toplayacağım. Anlatabildim mi? 6, 7 daha 7, 7, 14 olsa 13. 13'ün 3'ü. Elde var 1. 2, 3 daha da 5. Orada da 6, 63. Arkadaşlar 63. Hemen yapıyorum. 3, 6, 3'ten 6 çıkmış falan. Aynen. Doğruymuş. Şimdi 8, 4 daha 4, 8, 12. 12'nin ikisi yalnız buraya yazıyorum. Elde var 1, 2, 2 daha 4, 5. Bu da 52. 4, 5 daha 9, 1, 8 daha 29, bu da 99. Yok 100. Gerçekten yok 100 yani. 7 toplam 7, 8, 9, 10. 10. 10'un 0'ı elde var 1. 3, 6, 9. Bu da 90. 4, 8, 4, 8, 12 yapmıştık zaten. Bunu 4'e tamamlasam. Tamam. Bu da 92. 18, 17, 17'nin 7'si. Çok özür dilerim. Bu da 97. Hep 90 arkadaşlar birlikler. Bakın 1, 2, 3, 4 tane 90. 6, 9 daha. Arkadaşlar bu arada uğurlu rakamım gelmişken 6 ve 2. 2 tane uğurlu rakamım var benim. 9. Ha bakın 6'yı 10'a tamamladım. 10. Burada da 5. 15. Yalnız 15'in 5'ini yazıyoruz. Bunu 5'e tamamlasam 8. Ha, sonuçta arkadaşlar hala 4 tane 9 var. 85 çıktı bu arada. 8, 9 daha. Bu 6 dakika 9'u 10'a tamamlasam 17. 17'nin 7'si. Ne var? 1. 3, 3 daha da 6. 7, 6 daha. 6, 6, 12, 13. Elde var 1. Bunu 4'ü tamamlasam 4, 4 daha da 8. Arkadaşlar sonunda burası bitti yani. Arkadaşlar sizinle birlikte yaptığım için kaç dakikada? Bir sayfayı 5 dakikada yaptım. Bu ne? Gördüm.
İnanmıyorum. Ne yapacağız şimdi? 8 ile 12'yi toplayacağız, 20. İşimiz çok zor. Arkadaşlar bakayım daha kaç sayfam? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 sayfamızda. Arkadaşlar biliyorum birazcık uzun video olacak. Yani birazcık sardıra sardıra izleseniz iyi olacak. Üşüdüm. 8, 12 falan yapmış orada. Bir dakika, bir çıkarma olur. 9, 5 daha 14 eder. Tamam. Bunu arkadaşlar kırmızıyla yapalım bence. Bunu alıyorum. Kırmızıyla yazalım. 9, 5 daha 14. Arkadaşlar ben kararsızlıyım. Kulağım kaşındı. Cevaplara kırmızıyla yazmayacağım. Sonuçlar hiçbir şey kırmızıyla yazmayacağım. Bununla bu 14. Bir tane daha toplasam. Bakayım. O diğerlerini değiştirebilirim. 5, 4, 5, 9 daha. 14 eder. Şimdi 14'ten 5 çıkaracağım. 5 çıktı, 9 kaldı. Şimdi 14'ten de 5 çıkarsam, yok 14'ten 9 çıkarsam 5 kalır. Arkadaşlar bu yalnız kolaymış. İlk baştaki sayıları örnek olarak gösteriyorum. O yüzden kırmızıyla yazacağım. Şurada bir... Buradayım verdiği silgi elime geçti. Hangi silgi artık elime geçerse arkadaşlar onunla yapıyorum. Örnek yapıyorum. Ay, uykum geldi. Şu bakın şu sayıları hep toplayacağız. Bununla bunu toplayacağım. 10, 28 ile 15 43. Elde var bir yapmıyorum arkadaşlar. Kafamdan topladığım için. Şimdi 15 ile 28. Şimdi arkadaşlar işlemimiz yok.
Müzik dinlemek çok isterdim. Daha mecalim yok. Mecnunum aralar beni de oyalama. Sen bir de Leyla yok. Ne olduysak olduk, bu kadar oldu bize. Daha mecalim yok. Arkadaşlar kafamı sorup birazcık da içeriden duydum. Mecnunum aralar beni de oyalama. Daha mecalim yok. 28 olduğuna göre 28. Mecnunum aralar beni de oyalama. Daha mecalim yok. Ne olduysak olduk, bu kadar oldu bize. Daha mecalim. Ay. Ay. Doğru diyorsun, sizi duydum çünkü. 75 olduğuna göre şimdi bayağı bir sayfa var da hala bundayım. Ay. Ne olduysak olduk, bu kadar oldu bize. Daha mecalim yok. Ay. Öyle bir şey yok. Gidip hırka alacaksınız ama istemiyorum. 75'ten çıkaralım önce arkadaşlar. 50.
Çok hızlı bir şekilde burayı da yaptım. Hadi. Matematiksel ifadede eşitlik diyor. Burada bize bir şey okuma vermemiş. Örnek diyor. Örneği okuyacağız. Bir, iki tane yapacağız. Arkadaşlar bu sayfayı da yapalım. Ha, buldum arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Konu değerlendirmeye kadar yapalım. Sonra bugün 3 video gelecek. Bir tane de sıvı ölçüm yapacağız. Emin de bulalım diyor. Tamam. Daha mecalim yok. Mecnun ararlar beni de yanıma. Ha, doğru yanlış yapacağız. Kırmızı yapalım bunu. Arkadaşlar 3 0 daha 3 çıkarma hiç var mı? Evet var. 1 var. 2 var. 3 var. 4 var. 3 5 53 0 3 daha 3 5 53 doğru. Evet. Arkadaşlar bir yandan annemle konuştum. Az önce duymuşsunuzdur. Arkadaşlar 8 10 ama 8 0 daha 8 olur. Olduğuna göre 9 9 daha da 18. 18'in 8'de burada elde var 1 var. Bunun 3'ü tamam. 306. Arkadaşlar bu kesinlikle yanlış. Direkt yanlış yazıyorum. Bu sayfa arkadaşlar kararını değiştirdim son olacak. Çünkü ben yoruldum. Bakayım bir daha. 8 0 daha 8 6 da 7. 7 buna bakayım. Bu da 6 68. Buradaki yanlış direktmiş. Yani ben böyle A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R. Hemen 63'ün üzerine sayacağım. 7 elime yapıyorum. 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70.
Bu 70. Şöyle şuraya yazayım 70. Aa, bunun zihinden yapabilirim. Ya bu da 70. Bu doğru. Doğru, yanlış, <laughs> doğru falan. Bu da yanlışmış. Bu doğru mu? Bu da yanlışmış. Ay. Arkadaşlar bekle, ben bunu nasıl topladım? Toplama yapmışız burada. 68'den 10 çıkaracağım. Kafa gitti. 68'den 10 çıkaracağım. Yani yanlışmış arkadaşlar zaten. Tamam. Belki toplama yapmışız ama gene yanlışmış. Ay. Arkadaşlar bence bu kadar yeterli arkadaşlar. Ben bu sayfaya devam edeceğim bugün. Arkadaşlar 3. üniteyi yarın tekrardan birlikte yapabiliriz. Arkadaşlar o zaman bugünlük bay bay. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atın ki birazcık daha ders çalışmaya gelsin. Bakalım bu videoya kaç like gelir. Arkadaşlar burada size bir duyarım var. Arkadaşlar ben size bir kere demiştim bana 20 abone yeterli diye. Aynı şekilde like da. Ama arkadaşlar maalesef 100.000 plaketine, yani gümüş plakete ulaşsam yeterli benim için. Ondan dolayı 100.000 abone olmamıza çok az kalması lazım. Hadi arkadaşlar beni üzmeyin de 100.000 abone yapın beni. Bay bay.